Yemeğin hazır. Döneceğim mi bir dünyaya?
Bitiyor, az bir şey kaldı. Ya geleceğim, ince iş, yarım kalmaz.
Tamam, yolluyorum yemeğini.
Ne?
Ali abi?
Can, oğlum ne oldu, iyi misin?
Ali abi, ben evden kaçtım.
Neredesin oğlum, ne oldu?
Ezel'le annemden kaçtım. Onlarla olmak istemiyorum artık.
Al benden de. Neredesin Can, söyle bakayım.
Sen neredesin Ali abi? Ben seni çok özledim.
Tamam abicim, geliyorum ben yanına. Söyle, neredesin sen? Nerelere gitmiş manyak çocuk. Hani bunu tutamazsın da, bu kapıdan pencereden fırlar gider.
Ali.
Az peşinden koşmadım ben veledin. Kimseye de çıkmaz ha. Bir ben seslenince çıkar. Bak yine beni çağırmış.
Bir şey olmayacak, merak etme.
Ufakken bu Ali abim derdi, başka da bir şey demezdi.
Ali'ciğim.
Bir senedir çocuğu sormadım bile lan. Unuttum gitti. Ömer'i de çocuğunu da. Hay!
Ali merak etme, gideceğiz bulacağız şimdi.
Aynı şeyi Ezel Tefo'ya yapsa. Hay! Can! Can neredesin abicim? Ali abin geldi. Çık! Can! Ezel'i mi arayalım, ne yapalım?
Arayalım.
Dur ya, dur, dur. Can! Can!
Ha?
Abim! Can! Ne oluyor abim? Ne yapıyorsun?
Ali abi bir şey soracağım ben sana.
Sor abi.
Hani ben kavga edersem falan seni çağırırsam gelir misin?
Çağırmana gerek yok. Ben hisseder anında damlarım. Büyük bir zevkle.
Üzülürsen peki?
Hemen.
Söz mü?
Erkek sözü.
O da öyle der dedi.
Kim?
Al sana bir hediyem. Ama bir şartım var. Adını değiştirmeyeceksin.
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber.
Hatırladım.
Bence bir şans daha ver Ali.
Ben o gün o teknenin hayalini kurarken aslında Ömer'i nasıl satacağımı düşünüyordum Azat. Biliyor. Benim bir bok verdiğim yok. Ömer adisi bir şans daha veriyor bana. Çok iyi kaptanımdır ben aslında. Biliyor musun?
Yok. Oyundur ya. Yok. Yok olmadı. Olmadı. Olmadı, görmedim.
Bu hadi bakalım oğlum, demir al. Hay.
Küçük kaptan, nereye gidiyoruz?
İlk hedefimiz...
Ben ne olacağım? Ben ne olacağım ha? Tarkan. Yap hemen. Yap şimdi. Hemen. Şimdi.
Mutlu hiçbir son yalnızlıkla gelmez. Ama bazı yalnızlıklar kötü sonların başlangıcıdırlar.
Anne, eve mi gideceğiz? Daha erken.
Gideceğiz tabii.
Niye ki? Yarın okul yok.
Annesi. Can bu gece bende kalsın mı?
Ne yapacaksınız?
Bilmem. Ne dersin Can? Pizza.
Tamam.
Oyun oynarız. Sabah kalkınca belki biraz ahşap oyarız.
Tamam. Olur mu anne?
Yani bilmiyorum ki. Belki ben de mi gelsem acaba?
Gelebilir mi Ezel abi? Lütfen.
<laughs> Hadi atlayın. Eyşan geliyorum ben hemen. Alo, Şebnem.
Ezel? Ama her gün her gün arama ya. İyiyim. Yeni işim de süper. Bana suite oda da verdiler burada.
Süper. Cengiz'in verdiği şey yanında mı?
Yanımda. Yoksa şey...
Evet.
Ay ne güzel. Ay çok sevindim. Yani onun için sevinmedim. Senin için sevindim. Ay sonunda oldu. Dur kapat. Hemen getiriyorum.